Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Yeni dükkan dedik. O dükkan bu dükkan. Otomatik kapı takılıyor şu anda. Bu iç taraftaki kapı. Yerler böyle. İçerisi bu vaziyette. Bizim öbür dükkana göre çok büyük bir dükkan. Biraz göstereyim, sizlerle paylaşayım istedim. Evet, bakıma ihtiyacı var. Yapacak bir şey yok, yapacağız. Aşağıda böyle yazhane gibi bir yer. Bu taraf müşteri bekleme olacak. Bir televizyon koyarız. Çay ocağı falan. Boyayacağız, edeceğiz. Lambalarını değiştireceğiz. Üst katımız var. Orayı da görelim. Büyük ihtimal şu kapıyı kaldıracağız. Bu kapı buraya doğru böyle açılıyor. Burası tuvalet lavabo kısmı. Evet, diğer dükkanla karşılaştırmıyoruz. Tabii ki orada da gerekli işlemlerimizi yaptık. Otomatik kapı takılıyor. Beton atılacak ve bu yerler silinecek. Duvarların büyük ihtimal boyasını tazeleyeceğiz. Farklı bir renk belki boyayacağız. Üst katımızı görelim. Diğer dükkan bize artık yetmiyor. Bir, ikincisi zaten giriş çıkışlarımız orada çok rahat değil. İkinci katta yine aynı şekilde böyle ofis gibi bir yerimiz var. Burada parçalarımızı bulunduracağımız yer burası. Böyle bir dükkan. Kapatalım. Sağımızda solumuzda genellikle tırcılar, otobüsçüler var. Yeşil Antalya Sanayi Sitesi bilen biliyor. En azından marangoz yok. Çünkü diğer dükkandaki en müzdarip olduğumuz konu marangozlardan gelen tozdu. Şu yan tarafı da kapatacağız yine aynı şekilde. Öbür taraf, karşı taraf zaten kapalı. Şu Akdeniz Scania Elektrik, elektronik yazan tabelayı değiştireceğiz. Tabela orada kalacak. Kapıyı arkadaşlar monte ediyorlar. Bu kapı zaten gördüğünüz gibi iyice pert olmuş. Vurmuşlar, düştü düşecek. Dükkan sahibiyle görüşüp bunu buradan kaldırıp buraya bu şekilde komple beton attıralım diyoruz. Dükkanla alakalı sizin de fikirleriniz varsa benimle paylaşabilirsiniz. Buraya iki tane lift sığıyor aslında. Bir tanesi oraya, bir tanesi buraya.
Fakat takım tezgahıdır. Farklı işte farklı şeylerdir. Buraya sığmayacaktır. Ondan dolayı buraya bir tane lift koyacağız. İkinci liftimizi dışarı koyacağız. Allah nasip ederse üçüncü bir lift daha alır. Oraya bir yere koyarız. Makas lift düşünüyorum ama bakalım hayırlısı. Nasip kısmet. Hepsi olur yavaş yavaş. Işıklandırmayı daha bir sağlamlaştıracağız. Eski floresan sistemi var. Öbür dükkanda da aynıydı. Değiştirmiştik. Bunlar da artık değiştireceğiz. Bunların hem enerji tasarrufları, yani tasarruflu değiller. Diğerleri daha tasarruflu L E D olanlar. İşte bu tabelaları değiştireceğiz. Şunları sökeceğiz. Burayı yeni tamirhaneye çevireceğiz Allah'ın izniyle. Sizlerin de yorumları benim için önemli. Neler yapalım, nasıl olsun? Fikirlerinizi yorumlar kısmında beğenin. Tamirhaneyi taşıyoruz. Tamirhane büyüyor. Tavanımız temiz. Tavana herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Duvarların sadece boyaları tazelenecek, o kadar. Nedense kırmızıya boyamışlar. Aslında kırmızı da fena değil. Tam da kırmızı da değil ama böyle turuncuya yakın bir kırmızı. Belki de böyle kalır. Bilmiyorum. Fikirleriniz benim için önemli. Diğer dükkanda liftleri çapraz koymuştuk. Burada nasıl koyalım? Şurada bir kot, kota farkı var. O kota farkını da zaten düşüreceğiz. Şu betonun şu kısımlar falan tamir olacak, onarılacak. Yani bayağı bir harap edilmiş. Daha önceki buradaki oturan arkadaş da zaten arkadaşımızdı. Sağ olsun Gökhan. Başka bir dükkana taşındı. Burası ona fazla büyük geliyordu elektronikçi olduğu için. Gereksiz yere büyük dükkanda durmayacağım dedi. Ayrıldı. Biz de sağ olsun vesile oldu bize. Biz de tuttuk burayı. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.